Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynayacağız. Evet, bakalım. Atlas belki girer midir nedir bilmiyorum ama evet, geldik. Pardon arkadaşlar, bu yanlış karakter. Ve geri geldim arkadaşlar. Bu doğru karakter. Hadi bakalım Atlas oyuna girecek mi? Bekleyelim. Arkadaşlar, Atlas böyle gelmeyecek. Ben vallahi keko oluyorum. Keko olup oturacağım ben burada. Arkadaşlar galiba hiç gelmeyecek o. Vay, kostüme bak. Neyse. Galiba muhtemelen o gelmeyecek. O yüzden ben hemen bir oyunumuza geçelim. Oyunumuza geçelim işte. <laughs> Geçiyoruz. Bir saat gezisine çıkmak. Çıkıyoruz, aynen öyle. Otobüsle gidiyoruz. Otobüsle gidiyoruz. Otobüsle gidiyoruz. Mutlu veya korkunç müzik versek adı vermiyor değil mi? %7, 10, 11'e kadar diğer oyuncuları beklemek. Nasıl Türkçe? Oyun başlıyor. Evet, oyun başlıyor. Gidiyoruz. Ben Record'dayım. YouTube'a selamlayın. <laughs> Her oyunda bunu yazmak zorundayım. Ama değilim de gene de. Tuhaf dünya. Ana, Luna Park'a gidiyorduk normalde. Hayır, End Kral 12. Hayır, gitme, seni özleyeceğiz. Bacon'ları çok seviyorum. Evet, neredeyiz biz? Bu kim? Hoş geldin. Yardımına ihtiyacım var. Evet. U, D, C, B, K, S. Ne? Ya şaka yapıyor olmalısın. Bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Bol şans. Tamam. Tamam. B ile C ile hazır olalım arkadaşlar. Evet. Rainbow Friends dünyasına hoş geldiniz. Buradan gidiyor. Dombili. <laughs> Hadi gidiyoruz. Buradan.
Buldum. B'yi de koyalım. Tamam. Oh. Sakin sakin sakin. Hayır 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 hayır. Zara gitti, Zara gitti, Zara gitti. Zara kaybol. Baya yaklaştık yalnız. Kutu kutu bense, elmamı yerse, arkadaşım kutucu. Neyse boş verelim. Gitti mi? Baba burada burada burada. Şşt. Burada ne yapıyor? Ah, bir tane daha ye. Ya kardeşim. Ya bak. Kardeşimiz bloğumuzu aldı. Arkadaşlar bu arada korkanlar varsa oyundan çıkabilir de ben bu venti biliyorum. Bu arada ben de korktum. Hop, neredeyiz biz? Hoppa. Hangi kapıdan gelmiştik biz? Sen burada ne yapıyorsun? O hepsini toplamışız neredeyse. Bu son şey nerede ya? O baba geldi. 2 blok gösteriyor, çok iyi. Hadi bakalım. Burada mı? Mavi yok. Zara çabuk çabuk çabuk. Hadi. Hadi Zara. Geldi geldi. Hayır hayır hayır. Hayır.
Abi nasıl fark etmez? Çok iyi. Şimdi dedik arkadaşlar, blokları bul ve onları tiyatroya geri götür dedi. Hayda. Son 3 bloğumuz daha kaldı. Biz bunları bir halledelim. Ve son bloğu da ben koydum. Sağ ol dedi. Teşekkürler. Umarım mavi canavara yakalanmamışsındır gibi bir şey dedi. Siz videoyu durdurup okursunuz muhtemelen orada ve yeşil geliyor. Chapter 2 bu? Yeşil geldi. Bunun gözleri yamuk. Bu bizi göremez bence. Kesinlikle göremez. Biraz dinlen. Yarım için bir şey olacak dedi. Oo, çok az kişi hayatta kalmış. 3 4 4 4. Günaydın. Ay arkadaşlar, bu arada okullar açık olmasına rağmen bu videoyu şu an saat 22.16'da çekiyorum. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Evet. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun için endişelenmene gerek yok ama kör. Seni göremezsin. Seni nasıl yakalayabilir? Biliyorum. Bizim sesimizi takip eder. Hadi bakalım. Bu ses ne? Aa, aha, birinci foto. Sanırım yeşil geliyor. Uzaklaşıyor. Vallahi arkadaşlar son kişi de çıktı. Elimden geleni yaptım. Ama anca toplayabildiğim 2 tane paket daha. Ve o yüzden burada videoyu bitirmek zorundayım. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kutunun içindeyim derseniz kaçmaya çalışıyorum.